Merhaba arkadaşlar, Alem kanalına hoş geldiniz. Yine mükemmel videoyla karşınızdayız. Bugün Serdar'ın muhteşem icadı olan...
İcat değil be.
Gerçekten inanılmaz.
Abi icat yani icat. Klozetten
Klozetten kazak.
İnovasyon diyebilirim. <laughs>
Yok.
kızak yaptın.
Kızak. Kazak dedim ya.
Kimsenin aklına gelmez, evet kazak da iyiymiş.
<laughs>
Kimsenin aklına gelmez bence bu senin dışında Serdar.
Eyvallah, eyvallah.
Çok çalıştın, helal olsun gerçekten, tebrik ederim. Bugün biz bu kızakla kaymaya çalışacağız. Umarım bir yerlerimizi kırmayız diye düşünüyorum.
İnşallah.
Bence iki zayıf adam siz bir başlayın.
Ha.
Evet, Alper'le
Bakalım.
Melih'le Alper
O zaman ilk Melih
şey yapın.
yapsın.
başlasın, sonra ben başlayayım, sonra siz kırın artık bunu. Hani <laughs> binerek.
Tamam.
Büyük ihtimalle kırılacak.
O zaman bir deneyelim mi?
Buyur Melih Bey.
Tamam.
Hadi bakalım.
Son 3, 2, 1 geliyor.
Tamam.
Hadi.
Haydi bakalım. Oo!
Lan dur!
Oğlum gidiyor lan.
Aha düşecek.
İt it it. Gidiyor ya, gidiyor gidiyor, güzel gidiyor ya. Ha? Yok gidiyor. Bence tramvay yoluna çıkalım mı?
Hadi tramvaya.
Tramvay yoluna çıkalım hadi.
Hadi bir de orada bakalım.
Evet, sıra Alper'de. Tramvay helal olsun.
Hakkınızı helal edin o zaman.
Tramvay yolundayız şu anda.
Hakkınız helal olsun.
Umarız tramvay gelmez diye düşünüyorum.
Deniz otobüsüne kadar gidersiniz
Umarız aynen.
<laughs>
bence.
Hadi bakalım, buradan kaçarsam geri gelmem ha, söyleyeyim.
Tamam.
Hadi.
1, 2, 1.
3, 2, 1.
Aa! Aa, giriyorum, sola giriyorum. Bak oha, tramvay yoluna harbiden girdim. Biraz daha. Allah.
Woo! Benim tramvay gibi gidiyor.
Görüşürüz.
3, 2, 1.
Hadi.
Lan oğlum!
Kendini niye durdururuz?
İt!
Aha onu kamera gitti. <laughs> Allah'tan şurada şey var da.
Salyan dondu. Gençler ben bir şey deneyeceğim ya. Dur dur ben bir şey deneyeceğim. İttir lan! Allah Allah Allah!
Sırada Serdar var, artık bitirdim. Serdar sen de son bir kay.
Hadi.
1, 2.
2, 3.
Aha! Ey! <laughs> Var mı bir şey Serdar?
Gel gel. Hadi gel gel.
Hadi tekrar.
Serdar hadi. 1, 2.
2, 3.
2, 3. Oo Serdar hızını aldı görüşürüz. <laughs> Serdar abi sende denge yok yani, bizde bir sıkıntı yok yani.
Evet arkadaşlar.
Müthiş bir videonun sonuna daha geldik. Mükemmel bir videoydu.
Gerçekten çok eğlendiğim bir video oldu.
Harbiden.
Çok tebrik ederim Serdar, seni de.
Serdar tebrikler.
Abi süperdi.
Tebrikler kardeşim.
Ohamet'ten oha nesi verdik o zaman.
O annesi verelim gitsin be.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.